Beşinci koşu için dişi İngiliz tayları box hazır, start verildi ve açık grup iki mücadele Safkan İngiliz Atı Yetiştiricileri ve Sahipleri Derneği koşusu başladı değerli yarışseverler. yedi numara Gür Fırtınası çıkıştan sonra rakiplerinin üç boy kadar gerisinde kaldı. İçeriden gelme avantajını kullanan yedi numaralı Lemon of Victory olmuştu. Ancak dışarıdan dokuz numaralı Makul'ün atakları var. İki safkan bine doğru gidilirken önde buluştu. Dışarıdaki dokuz numaralı Makul iç kulvardaki rakip önünde az farklı liderlik temin etti. Bariyer yakın yedi numaralı Lemon of Victory ikincilikte. Onların yaklaşık sekiz numaralı Lemon of Victory ikincilikte. üç boy kadar geride üçüncülükte izlediğim isim on bir numaralı My Little Girl. Onun iki boy kadar gerisinde bariyere yakın on numaralı Montres da var. Hemen dışına iki numaralı Cansu Can dolandı geldi. Onlar iki boy kadar geride iç kulvarda on dört numaralı Yablanitsa takip ediyor. Hemen dışında on iki numaralı Noah Princess var. iki buçuk boy kadar geride dışarıda bir numaralı Bloom Dancer. İçinde altı numaralı Giz. iki buçuk boy kadar geride beş numaralı Gel Kızım. Hemen içinde üç numaralı Feeling Good sırasıyla düzlükteyiz. dört yüz geçilmek üzere pistin ortasına yakın dokuz numaralı Makul koşunun liderliğini yapan isim. Dış kulvardan iki numaralı Cansu Can etkili ataklarla geldi. İç kulvardaki rakibiyle fark eritmeyi başardı. Dışarıdaki numaralı Cansu Can var. Gerilerden on iki numaralı Noah Princess de gelmeye çalışıyor. Dışarı doğru açılan iki numaralı Cansu Can koşunun lideri. Pistin ortasından on iki numaralı Noah Princess de gelmeye çalışıyor. İç kulvarı ise altı numaralı Giz tuttu. Dışarıdaki numara Cansu Can koşunun lideri. İçeriden altı numara Giz geliyor. Son metreler. Dışarıda Cansu Can var. İçeriden Giz geliyor. Rakibini yakalıyor. Koşuyor, kazanıyor. iki numaralı Cansu Can koşuda ikinci olarak ayrıldı. Bakıyorum on üç numaralı Tigres, dört numaralı Flying Spice ve bakıyorum on iki numaralı Noah Princess tabelanın diğer yakın yerleri için yakın ale çizgi geçtiler. Kararı varış hakemlerine bıraktılar. Açık grup iki mücadele Safkan İngiliz Atı Yetiştiricileri ve Sahipleri Derneği koşusunu altı numaralı Giz, jokeyi Ayhan Kurşun'la kazandı.
Saygıdeğer misafirlerimiz ve değerli yarışseverler, günün beşinci koşusu olan Safkan İngiliz Atı Yetiştiricileri ve Sahipleri Derneği koşusunu Sayın Gülizar Yanık'ın sahibi olduğu altı numaralı Giz, jokey Ayhan Kurşun'la kazandı. Kupa törenimizi gerçekleştiriyoruz. Kupayı vermek üzere Safkan İngiliz Atı Yetiştiricileri ve Sahipleri Derneği Başkanı Sayın Recep Avşar ve almak üzere at sahibi adına Sayın Casim Katı huzurlarınızda. Safkan İngiliz Atı Yetiştiricileri ve Sahipleri Derneği Yönetim Kurulu üyesi Sayın Murat Draguman'dan kazanan atın antrenörü Sayın Casim Katı'ya günün anısına plaket verecekler.
Safkan İngiliz Atı ve Yetiştiricileri Sahipleri Derneği Genel Sekreteri Sayın İlyas Emir Karadağ, kazanan atın jokeyi Ayhan Kurşun'a günün anısına plaket verecekler. Kupa törenimizi gerçekleştirdik. Teşekkür ediyoruz.